Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili terazi bayanları, göğüste bir kitle, bir yağ bezesi sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Ya da bir iltihap, bir akıntı, bunun için bir tedaviye başlıyor olabilirsiniz. Rabbim şifanızı versin inşallah. Haydi bakalım bismillah diyelim. Bismillah diyelim, açalım. İki kişi yan yana gelmiş, biraz karamsar düşünüyorlar. Bunlar sanki bir şey beklemişler heyecanla. Bunlar bir çift olabilir, bir karı koca olabilir, anne kız, anne oğul olabilir. Ama sanki beklediklerinin umdukları gibi olmadığı için küçük bir hayal kırıklığı yaşamışlar. Yani gelen haber ters gelmiş. Olması gereken iş olmamış. Bunun yüzünden de huzursuzluk olmuş. Asla pes etmeyin. Çok kısa bir zamanda hiç ummadığınız bir insandan gelecek bir yardımla tekrar o üzüntüden kurtulabilirsiniz. Hamilelikler gündeme gelebilir. Bebek yapmak için tedavi sürecine giriyor olabilirsiniz. 14 Mart 13.30, bir dikkat edin bakalım nedir? İçimden geleni söylüyorum. Almanya bağlantılı bir yol ya da Almanya'da yaşayan bir terazi burcuysanız bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Birine vaatte bulunduğunuzda vermediniz mi? Biri size bir vaatte bulundu da yapmadı mı? Bunun stresini yaşıyor olabilirsiniz. Öğrenci bir terazi bireyiyseniz, özellikle üniversite tıp eğitimi alan, birazcık zorlanacak gibisiniz bugünlerde. Allah kolaylık versin. Hasta ziyaretiniz var. Dediğim gibi bazılarınız bir hastaneye tedavi yöntemine girebilirler. Uyku modunda olanlar var. Yani böyle gündüz uyuyor, oturduğu yerde uyuyor. Bunun için de lütfen bir kan tahlili yaptırın. Allah muhafaza şeker hastalığınız ortaya çıkabilir. Evet, çok üzülmüşsün. Her şey böyle bir anda alt üst olmuş. Hayal kırıklığı olmuş. Hayır, ayın doğuyor. Her sıkıntının arkasında bir ferahlık vardır. Her karanlığın arkasında nasıl güneş doğuyorsa, her sıkıntının arkasından da bir ferahlık gelir. Bunu sakın unutmayalım. Evet. Aslında her şey düzene giriyor da sen birazcık fazla mı Takıyorsun, fazla mı düşünüyorsun? Terazi zarafete önem verir, güzelliğe önem verir. Bazı şeyler olmadı diye üzülüyor musun? Mesela evlenmek üzere olan bir genç kızsın. <coughs> Gelinliğini beğenmedin ya da alınan işte takıları beğenmedin, stres yaptın. Değer mi? Dünya malı dünyada kalır. Vallahi billahi hiç takmayın derim. Çok güzel bir haber var. Çok güzel bir geyik çıkmış. Adı soy isminde H harfi olan bay bayan yorumu size bırakıyorum. Büyük bir ihtimalle Kıbrıslı ya da Kıbrıs bağlantılı bir insanla bir işiniz olacak. Bir de iki erkek, 50 yaş üstü iki erkek, önlerinde bir evrak, bir ortaklığa imza atabilirler. Bir alışveriş konusunda belki bir anlaşmaya girecekler. Büyük bir paranın, maddiyatın döneceği bir olay olacak. Araba mı almak istiyorsun? Aldın da biraz sıkıntılar mı çıktı? Çok acele etme. Bembeyaz bir kalp çıkmış. Bir aşk yolda diyebilirim. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, kartlarımız neler söylüyor? Bir de kartlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet. Rutin, böyle sıradan giden bazı olaylar olmuş. Her şey düzgün, kendi halinde işte bir sıradanlık, işe gidiyorsun, geliyorsun ya da evdesin, kalkıyorsun, evini temizliyorsun vesaire. Ama öyle bir an gelmiş ki patlama noktasına gelmişsin. İçindeki asilik dışa vurmuş. Artık kimseyi gözün görmez olmuş. Neden? Bu da kendi kendine yaşadığın, artık bu sıradanlıktan mı bıktın, yalnızlık hissinden mi bıktın? Böyle üzülmüşsün ve gözyaşı döküyorsun. Hiç yapma. Bu dünyada yaşıyorsak bazen bu dünyanın iyisini de kötüsünü de yeşilini de morunu da kabul etmek zorundayız. İnşallah her şey düzelir. Yansıma, yani karşındaki insanda kendini arıyor olabilirsin. Karşındaki insanda sende kendini arıyor olabilir. Birbirlerinizin hatalarını görerek bir ilişki sürdürülmez. Sen onun hatalarını, o senin hatalarını derken huzursuzluk almış yürümüş. Lütfen biraz sakin olun ve geçmişte yaşamayı bırakın. Geçmişe takılı kalırsanız gelecekten zevk alamazsınız. Bir bilgin gibi, bir alim gibi mantıklı düşünün, mantıklı kararlar alın. Geçmişi geçmişte bırakın ki yolunuz açılsın, huzur sizi bulsun. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım.
Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım ve hayvan sahiplenelim. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla, aşkla güzel, hayırlı, bereketli bir haftanız olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.